Kahveler yapayım size. Misafir olun gelin bana. Börekler açayım size. Haydi bakalım. Günün ikinci bölümü olaraktan kahvaltı birinci bölümü, ikinci bölümü kahve, üçüncü bölümü akşam yemeği. Ama onun öncesinde yani kahveyi içmezsem olmaz. Bugün fincanımı şöyle bir fincan seçtim. Bunlar büyük olduğu için bir tık kahveyi çok koyacağım. Bir kaşık da şeker. Her şeyden vazgeçtim. Şu kahveyi şekersiz. Ara sıra yanında çikolata olursa içiyorum. Ama şu anda çikolatam olmadığı için içemiyorum maalesef. Közde mi normal mi Alparslan Çelik?
Közde.
Bastım. Dın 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 dın. Şimdi makineye çamaşır attım. Yine ben makineye ve çamaşır atmam. Bulaşıklarım tamam. Onu çalıştırdım. O çalışıyor şu anda. Makine de çalışıyor. Ev temiz. Dün süpürdüm. Bir kat da birazdan şöyle bir süpürürüm. Başka bir işim yok. Oturacağım. Kahvemi yudumlayacağım. Önce bir kahve keyfi. Kazağı da giydik. Şu kazakları çok seviyorum. Bunları evveli sene aldım. Bu sene de aldım. Kazak sezonu açtık. Böyle yaptım. <laughs> Sinir oluyor Alparslan Çelik. Ne ama taklidim yapma ya. Böyle. Herkesin bir alışkanlığı var. Şu tarafa gelseniz Alparslan Çelik Bey.
Evet, alışkanlığı var.
Alparslan Çelik de sürekli burada yaralar oldu mu onu sürekli yiyorlar. Gel buraya gel.
Yok, yaram yok canım.
Gel gel.
Masal yaptı. Masal yoldu da.
Oyun oynarken.
Masal yolmuş buralar hep. Masal yoldu.
Yapma. Yapma.
Başka bak kaçma bir. Orada bir şey var herhalde.
Hiçbir şey yok orada.
Akrep.
Sadece şey var.
Akrepler dolaşıyor.
Tişörtün Alparslan Çelik müşterilerden sana bir şey söylemek istiyorum.
Kahve bitti. Alırsın. İçen alsın, içmeyen niye alsın?
Nasıl yani? Sen de içiyorsun.
Sen yapıyorsun diye ben içiyorum.
Sen <laughs> aa, normale kusura bakma. Çay hani kahve yapmayacak mısın diyorsun. Sen de alıştın kahveye.
Yapmayacak. Nasıl alırsın? Zaten yıllardır içiyoruz.
Ama o kadar çok içmiyordun benimle birlikte.
Yapacak bir şey yok.
Daha dün gibi şu Instagram'a başlayalı, YouTube'a başlayalı. Vay be.
2017'de başladık.
2018.
18 mi?
2018'te Eylül ayında evlendik. Bir Kurban Bayramı sırası kına gecem. Ondan 15 gün sonra düğünüm oldu. Yani burada oldu.
2019'da ilk hamile kaldım. Sonra ikinciye hamile kaldım. Ben bilmeyenler için ilk evlendiğimde evet, ilk defa bir düşüğüm vardı.
Bunu ilk defa açıklıyorsun bak. Bunu ilk defa açıklıyorsun.
Düşük oldu. Yani ben bilmediğim için temizlik yaptım. Horlu, koltuk çektim, bilmem ne yaptım.
Peki bunu neden yıllar sonra açıklıyorsun?
Yıllar sonra da bilmiyorum, açıklamak gereğinde buldum. Vallahi acı oldu kahve herhalde.
Yani 8 yıl sonra neden açıkladın?
Ya bilmem. Herkes bilsin artık. Şeyimiz, gizlimiz, saklımız yok. Sonra ondan bayağı bir sonra işte Ali Aras oldu. 2020 Ocak ayında 20 Ocak'ta Ali Aras'ı dünyaya getirdim. Her şey çok güzelken
28 Ocak'ta geri gönderdik.
2025 28 Ocak'ta da geri gönderdik. Ne badireleri atlattık, ne şeyleri atlattık.
Şu doğumundan bir hafta sonra.
Defalarca ölümle burun buruna geldi. Kalbi durdu. Bunları çoğunuz bilmiyorsunuz. Yani çoğunuz. İlk 4 aylıkta ameliyat oldu. 4 aylıktı. Yine Ramazan'dı. Bayrama alışverişe gidiyorduk. Kayınvalidemle Ali Aras normaldi. Şuradan bıngıldak çöktü.
Neyse.
Orada başladı bizim hayatımız. Neyse.
Boş ver.
İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla 5 yıl geride bıraktık.
Güzel geldi, güzel gitti.
Evet. Çok şey öğretti. Neyse.
Bırak şu kahveyi ya, bırak.
Bazen gülüyorum. Oynuyorum.
Yapma yapma.
Unuttuğumu zannedenler var. Ne çabuk unuttun yazanlar. Ama kimse bilmiyor. Ben güçlü olmak için <laughs> güçlü olmak için video çekmem lazım.
Konuyu şimdi niye açtın? Konuyu niye açtın sen konuyu şimdi? Evet, neden açtın konuyu şimdi?
Yani bu videonun görünen kısmı, yani gördüğünüz kısmı, görünmeyen kısmında birçok
Ama biz onu güzel anıları anıyoruz. Hiç kötü anmıyoruz ki.
kötü anmıyoruz ama benim
Güzel anılarını yaşıyoruz hep. Evet.
hani atlattığımı düşünenler var. Atlatılmıyor. Travmalarım çok. Hatırlanıyor. Bak durduk yere kahve yaparken hatırladım. Öyle işte. Neyse. Döktük.
Getir boşaltak onları getir. Peçete ver de getir peçete silelim.
Döktük yine.
Olur öyle şeyler.
Sen hala Ali Aras'ın annesisin, unutma bunu. Şu an belki beden olarak yanımızda ama ruhen hala yanımızda. Hala aramızda.
Zaman çok hızlı geçiyor.
Evet, senesi de olacak.
Senesi dolacak.
Gel.
Nasıl geçtiğini, zaman nasıl geçtiğini de anlamıyorum. Yani anlamıyor insan. Hani bazen hani bir helvayı kavururken acı senin olmayınca o helva cenaze evinde tatlı gelirmiş ya. Bazen böyle diyorlar hani, aa ne çabuk unuttu. İşte o unutulmuyor. Onu yaşayanlar, kaybedenler şeyler bilir.
Evet.
Evet gülüyorum. Evet kahkaha da atıyorum. Şarkı söylüyorum. İşte ama bunları güçlü durmak için yapıyorum. Neyse hadi bakalım kahve içmeye gidelim. Bol köpüklü kahvemizden köpüksüz kahvemize geçtik. Kahvelerim pişti gel. Köpükleri taştı gel. İyi gün dostum. Kötü günüm geçti gel. Haydi bakalım biz kahve içmeye.
Bazen olur öyle şeyler.
Bazen oluyor.
Hepimiz insanız yani.
İnsanız.
Evet.
Hani bazen bilmiyorum neden ağlamadığımı da bilmiyorum şu anda. Öyle bir geldi geçti işte. Oluyor. Bu kış zor olacak.
Evet.
Çok zor olacak. Geçen Ocak'tan sonra annem vardı. Onunla şey yap. Ağlasam da şey yapsam da hani o vardı. Şu anda yalnızız. Bakalım geçecek, maşallah eğleneceğiz. Oraya, ya çoğunluk oraya gidiyorum zaten. Akşamları duramadığımda 9 olsa uyudu mu diye mesaj atıyorum. Uyumadıysa bir saatte olsa görmeye gidiyorum. O geliyor. Neyse hadi bakalım gidelim.
İyisin, iyisin. Güçlü annesin sen. Hadi gidelim içeri.